Evet sevgili dostlar, İzmit'e gelmiş bulunmaktayız. Şu anda neredeyiz? İzmit girişindeyiz. McDonald's'ın oradayız. Buraya doğru devam ediyoruz arkadaşlar. İzmit Shell'de diyebilirsiniz. Park olarak ismine geçiyor, bir bakalım. Aklımda kalmıyor bir türlü bu benim. Burası Kartepe Tepe Tarla Park alanıymış arkadaşlar. Kartepe Tepe Tarla Park alanı, Tepe Taklak bilmem ne. Zaten söylerken bile adamın dili damağı dolaşıyor ya. Evet, burası da şeyin, otobanın üstündeki restoran arkadaşlar. Köprülü restoran herhalde. Pastane mi dersin, restoran mı dersin, ne dersin? Arada oturuyorlar burada. Görüyorum bazen geçerken. Ne bileyim yani. Sallanı sallanı gidiyor Erol demiş. Gidiyor Erol. Dedeman Otel. Bu ne la? Nasıl bir şey? Kırmızı lamba yakmış, sis lambası gibi geliyor onlarla ya. Yasak onlar. Yasak onlar kardeşim. Bunlar yasak. Ne olduğunu da belli değil. Arkadan bir cisim geliyor. Arkadan bir cisim geliyor ya. İzmit Kuzey Otogar Başiskele Kandıra İstanbul. Evet dostlar, çok da bir şey kalmadı. Bir saatlik yolumuz var ya da yok. Yani takografı saat yani neyimiz var? 50 dakikamız var. 50 dakikaya da yolda izle bir sıkıntı olmasa Allah'ın izniyle park alanına geçeriz diye düşünüyorum. Böyle devam ediyoruz. Yolumuzu da bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. Sizlere bugün arkadaşlar böyle nasıl diyeyim, Boyabat'tan başladık. Çeke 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 geliyor bakalım. Bunları nasıl birleştirip nasıl halına yoluna koyacağım bilmiyorum. Hepsini denk getireceğim birbirine. Biraz GoPro ile biraz bununla, biraz öyleydi biraz böyleydi derken bakacağız bunları inşallah. Bir sürü de oldu. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim bakalım. Bayağı bir zaman harcayacağız ona. Yarın yük boşalırken artık yatmayacağız. Bu iş ile uğraşacağız. İndireceğiz. GoPro'dan telefona aktaracağız. Bir şeyler olacak bakalım. Yer kalmıyor. GoPro'nun çekim şeyleri büyük geliyor. Yüksek geliyor yani kalitesi. Ne bileyim bakacağız. Bir şeyler yapacağız. Hayırlısıyla halledeceğiz bu işlerde. Sizler için değer diyoruz. Halletmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Şu anda İzmit'e girdik arkadaşlar. Rampaya doğru yaklaşıyorum ben. Evet, burada bir ne olmuş da burada? Burada bir öbür yola vermişler. Öbür yola vermişler. Öbür yola vermişler. Öbür yola vermişler burayı. Ne olmuş burada ya? Burada ne olmuş ya? Niye böyle etmişler burayı ya? Vay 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 vay. Baksana oraya bir şeyler dikmişler. Buraya köprü yapıyorlar herhalde. Üstten geçit mi yapıyorlar? Ne yapıyorlar buradan? He. Bu taraf hallettiler. Şimdi öbür tarafı halletmeye uğraşıyorlar. Bu esnada da diğer alt taraftan yol verdiydiler. Bu yolu da bu yola vermiş oldular, öyle mi? Andikli gundikli bir işler işte yani. Siz de anlan yani. Evet, buradan da tekrar gene aynı yolumuza geçiyoruz. Karşı taraf geliyor. Burası da böyle olmuş oldu. Böyle halletmiş olduk burayı. Yapacak bir şey yok. Adamlar ne derse biz onu yapıyoruz. Yola çarpıyı koymuşlar. İnceden inceden de çise atmaya başladı arkadaşlar. İnceden inceden de çise atmaya başladı. Şu camı bir yıkayayım ben. Camı lekelendirdi çünkü. Ondan sonra devam edelim. Hacı. Camdan fazla yansıma yapmasın. Şöyle ışığı, iç ışığı biraz kısayım.
Bir tarafta yol çalışmasını orayı da aşağı yukarı 3-4 ay oldu orayı da başlayalı ya. Nasıl bir şey yapıyorlar oraya da 3-4 ayda ya. Bu böyle hani yolun bunlara bir engel de çok olmuyor. Çünkü alttan verdiler yolu. Şimdi o yanki şeride bu yanki şeride verdiler. Hani öyle engel olacak çok bir şey de yok yani. Sonuçta yolu kapatarak yaptıkları için hani yol işlerken yapmıyorlar az az. Yolu kapatarak yapıyorlar. Bir tarafı kapattılar. Alt taraftan verdiler. Orayı yaptılar. Şimdi yaptıkları yere vermişler. O yanki şeridi. Oradan da diğer tarafı yapıyorlar yani. Araba işlemiyor tek şeridinden, çift şeridinden tek şerit tek şerit yapmıyorsun ki. Gerçi bilemiyoruz yani herkesin işi kendine göredir da. Mesela benim yaptığım işi de belki adama dışarıdan çok böyle basit bir şey geliyor ama görüldüğü zaman stresi, siniri, uğraşması, millet ile uğraşması, gittiğin yerle geldiğin yerle uğraşması, nakliyeciyle uğraşması, paranı alamadığın bir dert, aldığın bir dert, yarısını verirler, yarısını vermezler. Yükü yüklersin gider giremezsin, gelemezsin. Ne bileyim ya arkadaşlar. Böyle böyle şeyler oluyor yani. Evet, otogar sapağını geçiyorum arkadaşlar. Rampaya doğru dayan geçsin. Evet dayı, rampaya yukarı. Hadi bakalım. Ver yansın edecek de edemeyecek. Araba yanımıza girdi. Öbürü geldi oraya girdi. Şimdi öbürü de gitmez. Bu yanımızda. Allah'ım Allah'ım. Şöyle kendimi atayım hemen onun peşine çamsanın. Çünkü şurası iki şeride düşüyor arkadaşlar. Evet. Burada bir hastalık olayı yani. Hastalık olayı burada. Ha, orada bir daha üç şerite çıkıyor arkadaşlar yol. Önemli olan buradan kendimizi o tarafa atmak. Heh. Şuraya attık kendimizi. Oldu bitti. Dayan! Evet, burası da arkadaşlar İzmit Şehir Hastanesi. Kocaeli Şehir Hastanesi diye geçiyor da. İzmit yani. İzmit Kocaeli. Dayan diye.
Şu yanımızdaki gelse geçse bizi bari. Bak şimdi ben öteki tarafa atacağım kendimi, atamıyorum. Gelme de gelemiyor. Dayandı da arkamıza. Şimdi bizi orada takacak şeyin, arabaların arkasına yani. Bas şu arabaya biraz daha madem. Ya bize izin vereceksin ya o arabaya basacaksın azıcık. Bak şimdi. Tam bir levlecuğu ya. Tam bir levlecuğu ya. Onun yüzünden atamadık kendimizi o yana. Araba düştü iyi gene. Evet, Gültepe Park alanına çıkıyoruz arkadaşlar. Dedim ya, araba düştü. Bak ben burayı ne güzel sıyırıp çıkıyordum. Araba iyi gene düştü. Beyefendinin yüzünden. Geldi, dayandı arabanın arkasına, mahvetti bizi. Yanına, arkasına da değil. Ondan sonra kendisi dibur. Dibur. Kendisi çekti gitti, biz kaldık. Madem öyle gidebiliyordun, niye zamanında basmadın o arabaya? Bizi de perişan ettin. Evet, Gültepe tesisleri arkadaşlar burası da. Yani son rampayı da çıkmış olduk arkadaşlar.
Son rampayı da çıkmış olduk. Evet dostlar, İzmit tünellerin içine doğru ilerliyoruz. Tüneli bitirdik zaten. Bir şey kalmadı. Köprülerin altında mahalle var arkadaşlar. <laughs> Yanına doğru mahalle var. Altında mahalle var. Aynen bir mahallenin üstünden, bir şehrin üstünden geçiyoruz burada ya. Adamlar yatıyorlar, biz üstlerinden geçiyoruz burada. Gerçi dünya yani böyle bir şey zaten herhalde. Dönüp dönüp böyle döner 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 buraya geliyorsun yani. Birileri birilerinin üstünden geçiyor zaten. Ne diye Pausa Park. Pausa Park he? Araba kızıyor bana, sinirleniyor arada. Ayağın gazdan çekti. Hemen komut veriyor bana oradan doğru sinirlendiği zaman. Dayı bana ne selektör yapıp duruyorsun sen? Sen bana ne selektör yapıyorsun? Heh. Otobüsçü de ona yapıyor. O da bizim önümüze attı. Bak. Görüyor musun adamı nasıl bu yana bu yana atıyor bak. Otobüsçüdeki hıyarlığı görüyor musun? Görüyor musun adamı nasıl bu yana bu yana atıyor?
Otobüsçüdeki hıyarlık işte bu. Ondan sonra diyorlar ki "Ba sen niye yolda adama sataşıyorsun?" İneceksin aşağı böyle ağzına lenk lenk ettireceksin tokadı. Binip arabana devam edeceksin. Hiç muhatap bile olmayacaksın. Çalacaksın şamarı. <laughs> La ilahe illallah ya. Adam senin istediğin gibi yolda gidecek diye bir dava yok. Gidemiyor, ne yapsın? Adam kendini bu yana atmaya çalışacak. Atamıyor hemen. Rampa aşağı dönmüş herkes. Arabasını salmış, bırakmış. Nasıl olacak? Herif uçup da önümüze düşecek hali yok. Allah göstermesin. O adam senden şey yapsa da dalsa önümüze, hep beraber birbirimizi burada perişan ederiz. Ondan sonra ne yapacaksın? Geçer gidersin. Benden sonra ne olduysa oldu ondan sonra. Evet, İzmit bölge trafiğin yanına doğru devam ediyoruz. Bizim birader diyor ki demin yağmur yağacakmış diyor. Onu var diyor, ben diyor apar topar boşaltmaya aldılar diyor. Ben de ne yağmuru diyorum buna. Buralarda diyorum öyle bir şey yok diyorum. Ha, bak buralara gelince çise atmaya başladı. Adam doğru diyormuş demek ki. Yağmur yağacak diye. Adamlar biliyorlar yağmur <laughs> yağıp yağmayacağını. Ne zaman yağacağını, ne zaman yağmayacağını. Demek ki buna göre laf konuşuyorlar ya. Buranın durumuyla buranın durumu bir değilmiş. Burada sel su, geçen de aynıydı. Burada sel su götürüyordu. İleri doğru gittim. Bolu yana geçtim. Hiçbir şey yoktu. Evet, Tem'i geçiyorum arkadaşlar. Tem 76'nın olduğu yer. Körfez'e doğru devam. Körfez'e doğru devam. Bizim birader nereye yatmaya gitti acaba?
O arkadaş, yol çıkışlarında <clears throat> ansızın dalıyorlar yola. Kendini sola da atamıyorsun. Ondan sonra bir de frene basıyor. La zaten dalmışsın yola, dal da git. Burada ne olmuş? Burada ne olmuş dayı? Araba arıza yapmış. Araba arıza yapmış. Çekici gelmiş. Karayollarının arabası gelmiş. Cebe atmış kendini ama araba cebe atmış kendini iyi. İnşallah benim yerimde araba yoktur ya. Gider çekerim de yatarım ya. Kendi araba çektiğim yerde başka yere araba çektiğim zaman uyuyamayayım ya. Rahat gene uyuyamayayım. Pimbirikli yatıyorum bu sefer. Evet, Dilovası'na geldik arkadaşlar. Nuh Çimento'nun oraya doğru devam ediyoruz ama bu yolun en tehlikeli yerlerinden bir tanesi de arkadaşlar bu Nuh Çimento'nun önüne doğru geçilen viyadük köprüler. Hiç böyle kaça göçe hiçbir yeri yok. Sıfıra sıfır geçiyorsun hep birbirine. En sıkıntılı yerlerden bir tanesi. Bizim birader buraya geldi mi zaten orta şeritten gidiyor. Sağdan soldan hiç gitmez, ortadan. <laughs> Buraya bizim birader geldi mi sağdan soldan gitmeyeyim ben diye. Ortadan gideyim diye adam. Gidemem diye yani. Gerçekten sıkıntılı arkadaşlar. Bakın şimdi siz de göreceğiniz zaten sıkıntılı olduğunu. Bir de böyle fabrikaya doğru meyilli yol. Araba direksiyonu hafif bıraktığın zaman hemen bariyerlere doğru gidiyor. Tünelden sonra.
Bakın burada başlıyor arkadaşlar sıkıntı. Bakın şimdi. Hani bir de hani diyorum ya evlerin mahallenin üstünden geçiyoruz diye. Yani burası da aynı orası gibi. Emniyet şeridi hiçbir yer bir şey yok burada. Yani sıfıra sıfır ne varsa. Herkes birbirine aynı aynıya geçiyorsun neredeyse. Yanından geçen. Hele tünele bakın şimdi. Hele tünele bakın hele. Tünelden sonrası zaten bir başka. Öndeki arabalara bakın arkadaşlar bak. Nasıl gidiyorlar. Buradan sonra fabrika tarafına doğru, sağ tarafa doğru yol meyilli. Hafif viraj var burada. Yolda yatuk bu tarafa doğru. Burayı yatuk yapmışlar. Burayı ayarlayamamışlar. Burası sıkıntı. Buraya doğru hepten daralıyor. Bariyerlerle hep sıfır oluyorsun burada. Şöyle kendimi şu tarafa doğru atayım ben de ortaya doğru. <laughs> Ben ileriden, evet, çimento fabrikasının önünden geçiyoruz burada da. Ben ileri doğru kendimi parka atacağım. Şunları bir geçelim. Bakın burada dediğim gibi arkadaşlar arabalarla hep sıfıra sıfır geçiyorsun. Yani çizgilerin iki tarafında kullanıyorsun neredeyse. Yolu bitirdik hayırlısıyla. Şimdilik sabaha kadar. Sabah saat 6'ya kadar vaktimiz var. 9'dan 6'ya kadar 9 saat eder. Takografta dinlenmiş oluyor o esnada. Evet. Park alanına geldim arkadaşlar. Ben buraya çekiyorum arabamı şimdi. İnşallah dediğim gibi benim çekeceğim yerde araba yoktur. Allah'ım kurban olayım sana. İnşallah yoktur. Kendimi huzursuz hissediyorum olduğu zaman. Buraya çekemedim mi? Var mı?
Yok. <laughs> Evet, burası dümdüz arkadaşlar. Tam benim istediğim gibi bir yer. Burada istediğin gibi arabanı çekiyorsun. Dümdüz yatıyorsun aşağı. Evet. Evet, son durak arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar. Sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. Sizleri seviyorum. Katıl butonundan ve süper teşekkürden de bizlere destek verirseniz çok güzel olur. Saygılar, selamlar. Tekrardan hayırlı akşamlar.